Koronavirüs salgınında hayatını kaybedenlerin sayısı Türkiye'de 14 bini, dünya genelinde ise 1,5 milyonu aştı.
Bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Kronik rahatsızlıkları bulunanlar için risk çok daha fazla. Hayatını kaybedenlerin otopsi bulguları virüsün vücutta neden olduğu tahribatı ortaya koyuyor. Yeni tip koronavirüs vücudumuza girdiğinde önce boğazda enfeksiyon oluşuyor. Bağışıklık sistemi yetersiz kalınca akciğere iniyor. Ardından zatürre oluşturuyor. Hastalar çoğu zaman solunum yetmezliğinden dolayı yaşamını yitiriyor. Ölümle sonuçlanan vakalardan en çok görünen bulgu akciğer iltihabı. Ancak virüsün etkileri sadece akciğerle sınırlı değil. Otopsi bulgularına göre beyin, böbrekler, karaciğer, kalp gibi birçok organda hasar oluşuyor.
En büyük hasar akciğerlerde oluştu ve insanlar zaten nefes alıp verme zorluğu çektiler ama en son geçen hafta ortaya çıkan tiroidde bile ortaya zarar çıktı. Yani bütün organlar az ya da çok etkilendi.
Yeni tip koronavirüsün organların doğru çalışmasını olumsuz etkilemesinin sebebi kanda oluşan pıhtı.
Yeni tip koronavirüs, COVID-19 dediğimiz virüs, damarların iç tabakasında endotel dediğimiz bir hücrelerden oluşan bir tabaka var, en iç yüzeyi. Endotel tabakasına oturuyor, orada kalıyor ve damarlarda ciddi hasar yapıyor. Hatta bu hasar sebebiyle aslında COVID-19 enfeksiyonu sırasında özellikle hastanede yatarak ağır geçiren hastalarda damar tıkanmaları, ani enfarktüsler, kalp krizleri ortaya çıktı. Hastanede yatan hastaların %40'ı neredeyse kalp kaynaklı sebeplerle vefat etti COVID-19 enfeksiyonu sırasında.
Damarlardaki pıhtı ve tıkanmalar doku kaybına neden oluyor. Organlar oksijen yoksunluğu yüzünden zarar görüyor. Akciğer dışında en çok zarar gören organsa kalp.
Kritik yerlerde olduğu zaman tabii bu doku ölümleri geri dönüşümsüz hasar şeklinde oluyor. Yani örneğin bir kalp kasında ölüm olduğu zaman mesela COVID-19 nedeniyle bir koroner damarda tıkanma, bir pıhtı oluşumu, yani kalp krizi, enfarktüs dediğimiz olay olduğu zaman kalpte o koroner damarın beslediği kalp kası bölgesi ölüyor. Ve eğer çok çabuk müdahale edilemezse fark edilip de o zaman bu geri dönüşümsüz bir ölüm oluyor. Yani o bölge bir daha kasılmıyor veya ters yönde bir kasılma hareketi oluyor ve bu da uzun dönemde kalp yetersizliğine neden olabiliyor.
Hastalık atlatılsa bile virüsün vücutta bıraktığı izler risk oluşturmaya devam ediyor.
Hasta negatifleşip enfeksiyonu atlattıktan, yani iyileştikten sonra da bazı şikayetler hastalarda olmaya başladı. 2 ay, 3 ay sonra bile ani rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başladı. Özellikle kalple ilgili rahatsızlıklar bunlar. Kalp yetmezliği ortaya çıkabiliyor. Ani damar tıkanmaları ortaya çıkabiliyor.
Virüsün zararlı etkilerinden korunmanın en iyi yolu hasta olmamak. Bunun için de maske, mesafe, temizlik kuralına ve alınan tedbirlere uymak.